Merhaba gençler, hepiniz hoş geldiniz. Bu derste küreyi işleyeceğiz. Katı cisimlerin son konusu. Çok da bir şey bilmemize gerek yok. Sadece hacminin, yüzey alanının ne olduğunu bilmemiz bize yetiyor aslında sorularda. Çünkü biliyorsunuz son yıllarda Ö S Y M artık böyle çok ayrıntı sorular sormuyor. Temel bilgilerle soruyu biraz süsleyip soruyor. Ona dikkat ediyoruz. Nedir kürenin tanımı arkadaşlar? Kürenin tanımı uzayda sabit bir noktadan eşit uzaklıktaki noktalar kümesi. Uzayda. Evet. Biz çember için şunu söylemiştik. Düzlemde sabit bir noktadan. Yani şöyle bir kağıt üzerinde bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar çember oluşturuyor. Ama uzayda bir boşluk aldığınız zaman bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar bir küre oluşturuyor. Yani bir futbol topu oluşturuyor, bir basketbol topu oluşturuyor, bir karpuz oluşturuyor vesaire. Evet. Diyor ki noktaların kümesine küre yüzeyi, yani dış yüzeyden bahsediyor arkadaşlar. Küre yüzeyi ile sınırlı cisme de küre denir. Hani kapalı bir şekilde düşünürsen, içi dolu bir şekilde düşünürsen o da küre oluyor. Aynı çemberle silindirde olduğu gibi arkadaşlar. Küre ile ilgili dedik ki iki tane bilgiyi bilmemiz yetiyor. İspatına falan girmeyeceğiz. Sadece ne olduğunu bileceğiz. Bize yetiyor arkadaşlar. Hacim dört bölü üç pi r küp. dört bölü üç pi r küp. Yüzey alanda arkadaşlar dört pi r kare. Yani şurası, şu çevresi iki pi r'dir. Şu da iki pi'dir. O ikisini çarptığınızı düşünün. E, hacim içinde bir şey gibi düşünün arkadaşlar. E, ne derler? E, prizma, e, koni gibi düşünün. Sanki iki tane koni varmış gibi falan düşünebilirsiniz. Hacimde dört bölü üç pi r küp. Yüzey alanda arkadaşlar dört pi r kare. Bunu bileceğiz. Başka da çok böyle ayrıntı bilmemize gerek yok. Kürenin böyle paralel şuradaki tabana par- kesmeler yaptığımızda artık karpuzdan falan da biliyorsun sürekli bu şekilde çemberlerle karşılaşırız. Bazen oradaki çemberleri falan da kullandığımız sorular olacak ama genel anlamda benim size tavsiyem şu iki bilgiyi çok iyi bilip ısrarla soru çözün. Kesinlikle sınavda çıkan soruyu kaçırmazsınız arkadaşlar. Evet, hemen geçelim. İçinde küresel boşluk bulunan bir metal kürenin iç çapı altı santimetre, dış çapı on iki santimetredir. Bu metal küre eritilerek taban yarıçapı altı santimetre olan bir koni oluşturuluyor. He. Tabii soruya başlarken dediniz hocam bu küre işliyorsunuz ama burada koni var. Koniyi vermemizin nedeni o arkadaşlar. Evet. Bir metal küre varmış. Yani küreyi şöyle çizelim. Şöyle küreyi Şöyle bir küre çizebiliriz arkadaşlar. Dış çapı on iki santimetre. Çap on iki santimetre. Yani yarı çapı altı santimetre olan, iç çapı da altı santimetre. Bunun içi boş olan bir küre düşün arkadaşlar. İçi boş olan bir küre düşün. Yani şöyle söyleyeyim ben size. İçinde boş bir küre var. Sonra dışında bir kabuk var. Kabuğun çok kalın olduğunu düşünün. Öyle şey yapın. Bir de şurada şöyle kırmızıyla çizdiğimiz bir küre var. Şunu da şöyle çizelim şu küreyi. Şu mavi küre ile kırmızı küre arasındaki bölüm doludur. Öyle düşünün. Ama kırmızı kürenin içi boştur. Şu kırmızı olan kürenin de tabii merkezler aynı. Çapı altı olduğu için yarıçapı da kaç birimdir arkadaşlar? üç birimdir. Yani büyük kürenin yarıçapı altı birim, küçük kürenin yarıçapı da üç birim. Burada bize anlatılan bilgi bu arkadaşlar. Bunu eritiyoruz. E tabii ki eritme olduğu zaman ne demiştik? Hemen hacime bakın. Biz buradaki hacmi nasıl hesaplayacağız? Çünkü tamamıyla dolu olan bir küre değil. Büyük kürenin hacminden küçük kürenin hacmini çıkarmamız gerekiyor. Büyük kürenin hacmini önce bulalım. Neydi kürenin hacmi? dört bölü üç çarpı pi çarpı r küp. Yani büyüğün yarıçapı altı olduğu için altının küpü iki yüz on altı. Eksi. Küçük kürenin hacmini de bulalım. Küçük kürenin hacmi nedir arkadaşlar? O da dört bölü üç çarpı pi çarpı r küp. R kaç? üç. üçün küpü yirmi yedi. Okey. Peki bu hacim neye eşittir? Şimdi biz küreyi erittiğimiz zaman maden elde ediyoruz değil mi? O madenden de ne yapıyoruz? Bir koni yapıyoruz. Dolayısıyla buradaki koninin hacmine eşit olmak zorunda. O zaman hemen koninin hacmini hesaplayalım. Zaten bizden yüksekliğini sormuş dikkat diyorsanız. Koninin hacmini nasıl hesaplıyorduk? bir bölü üç çarpı, yani üçe bölüyorduk. Pi çarpı r kare, altının karesi otuz altı çarpı h. İşte bizden buradaki h'ı istiyor. Tek bilmemiz gereken bu eritme sorularında falan siz şekli hangi şekil olursa olsun eritiyorsunuz. Başka bir şekil elde ediyorsunuz. Tek dikkat edeceğiniz nokta burada hacim. Hemen hacimlerini bulup birbirine eşitleyeceksiniz. Neyi erittim? Hacmini bulacaksın. Neyi elde ettim? Hacmini bulacaksın. Birbirine eşitleyeceksin. Burada devam edelim hemen. Bu iki yüz on altı bölü üç yetmiş iki pi yapıyor arkadaşlar. Buradaki işlemleri isterseniz dört bölü üç parantezine falan da alabilirsiniz. Ama biz bu işlemleri biraz da böyle seri bir şekilde yapmak için iki yüz on altıyı üçe böldüm yetmiş iki, dört ile çarptım iki yüz seksen sekiz pi eksi yirmi yedi üçe böldüm dokuz, dört ile çarptım otuz altı pi eşittir. otuz altıyı üçe böldüğümüz zaman da on iki pi çarpı h dediğimiz anda buradaki pi'lerin tamamının sadeleştiğini görebilirsiniz. iki yüz seksen sekizden otuzu çıkardım iki yüz elli sekiz, altıyı çıkardım iki yüz elli iki eşittir on iki h. Evet. iki yüz elli ikiyi on ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar h yüksekliğini bulmuş oluyorsunuz. Artık bölmekte size kalsın, sanırım yirmi bir çıkıyor. Hemen geçelim bir sonraki örneğimize. Evet, bu sorulara da çok karşılaşacağız arkadaşlar. Küreyi Küpün içine yerleştirecek. Küpü kürenin içine yerleştireceğiz. Böyle değişik örneklerle karşılaşacağız. Bu tarz örneklerle çok karşılaşıyorsunuz. Tek yapmanız gereken şu arkadaşlar. İster küre küpün içinde olsun, ister küp kürenin içinde olsun. Kürenin neresi küpün neresine değiyor ona dikkat edin. Kürenin çapı küpün hangi uzunluğu olmuş oluyor? Ona bakın arkadaşlar. Yani oraya dikkat edin. Çünkü küreden küpe geçmemiz gerekiyor ya da küpten küreye geçiş yapmamız gerekiyor. Sonuçta birinin uzunluğunu verecek, diğerini isteyecek bizden. Bir ayrıtın uzunluğuna kırk santimetre demiş küpün. Küpün bir kenarının uzunluğu arkadaşlar kırk santimetre. Bunu yazalım. Yani bize şunu söylüyor. Şöyle diyor, yatayda diyor iki nokta arasındaki uzaklık kırk santimetre. Ya da şöyle şurası mesela kırk santimetre. Bak bitti. Demek ki kürenin çapı kırk santimetre. Dolayısıyla kürenin yarıçapı yirmi santimetre. En fazla. Anlaşıldı mı arkadaşlar? En fazla. Ki onu söyleyecek bize. Bir kütük yont, yont, bir şey, küp şeklindeki bir kütük yontularak bir küre yapılacaktır. Oluşabilecek en büyük demesinin nedeni o işte. Yani şuradaki küre küpün içinde olduğu için sen burada en fazla yarıçapı yirmi olan, yani çapı bir kenara eşit olan bir küre oluşturabilirsin. Dolayısıyla en büyük değerimiz yirmi olur. Bu yirmiye göre kürenin yüzey alanını kolay bir şekilde artık bulabiliriz. Alanımız neydi arkadaşlar? dört çarpı pi çarpı r kare. O da dört yüz santimetre kare. Dolayısıyla toplam alanımız da bin altı yüz santimetre kare çıkar arkadaşlar. Hemen geçelim. Gördüğümüz gibi yeter ki sorunun tık noktasını yakalayabilelim. Hemen e, soruyu çözüyoruz. Dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Hacmi iki yüz on altı santimetre küp olan bir küpün içine. Evet. Küpün hacmi iki yüz on altıymış. Küpün hacmini nasıl buluyorduk arkadaşlar? A küpten buluyorduk. Küp iki yüz on altı olduğuna göre hacmi demek ki küpümüzün bir kenarı arkadaşlar altıya eşit. Bakın bu sefer küpü kürenin içerisine yerleştirmişiz. Yalnız burada bir nokta dikkat edin. Bir önceki soruda küreyi küpün içine yerleştirmiştik. Küpün bir kenarının kürenin çapı olduğunu söylemiştik. Şimdi ben size bir soru soracağım. Küpün en uzun uzunluğu nedir? Küpteki en uzun uzunluk arkadaşlar cisim köşegenidir. Çünkü bir kürede, bir kürede çaptan daha uzun bir uzunluk olabilir mi? Nasıl ki bir çemberde çaptan daha büyüğü yoksa kürede de öyledir. Dolayısıyla madem ki küp kürenin içindeyse o zaman küpün en büyük uzunluğu hangisiyse o kürenin çapı olacak. E, küpün biz cisim köşegenini A kök üçten buluyorduk hatırlıyorsanız. altı kök üç. Yani bize diyor ki arkadaşlar kürenin yarı çapı üç kök üçtür.
Kürenin çapı altı kök üçtür. Yarı çapı üç kök üçtür. Artık hacmini bulabiliriz arkadaşlar. Hacmimiz neydi? dört bölü üç çarpı pi çarpı r küp. Yani üç kök üçün küpü arkadaşlar. üçün küpü yirmi yedi. Kök üçün küpü kök üç çarpı kök üç çarpı kök üç olduğu için üç kök üç oluyor. Buradan artık kolaylıkla hesaplayabilirsiniz. dört çarpı yirmi yedi yüz sekiz kök üç pi santimetre küp olarak buluyoruz arkadaşlar kürenin hacmini. Hemen geçiyoruz. Evet. Yarıçapı altı santimetre olan küre biçimindeki bir tahta parçası iki eş parçaya ayrıldığında, gördünüz sarı bir şekil yapmışız biz burada. Gerçi tahtalar genelde sarı olmaz ama biz sarıya boyamışız, ondan sonra kesmişiz bu tahta parçasını. Ee, şöyle iyice görmeniz için arkadaşlar şurası küpün şöyle görüyorsunuz, pardon kürenin e, kesilen bölgesi arkadaşlar. Şöyle bıçakla kan karpuz kesiyoruz ya yazın. Tabii şimdi böyle hatırlayınca güzel oluyor. Şimdi şöyle ortadan kesmişiz. Bir de bunları bitişikmiş gibi düşünün arkadaşlar. Burada alanda en çok dikkat etmemiz gereken nokta o. Silindirde de aynı soruyu çözdük. Konide de çözdük. Şimdi bitişik olduğu zaman şuradaki kırmızıyla taradığımız alanlar olmaz. Şu kırmızıyla taralı olan bölgenin alanı olmamış olur. Onlar kaybolur çünkü bitişik olduğu zaman. Yani biz kürenin alanını bulurken aslında biz buradaki sarı bölgelerin alanlarını bulmuş oluyoruz. Hemen alanını hesaplayalım. Kürenin alanından bahsediyorum. Eşittir. Neydi alan? dört pi r kare. Yarıçapta altı olduğuna göre dört pi çarpı otuz altıdan yüz kırk dört pi santimetre kare çıkar. Neresi yüz kırk dört pi arkadaşlar? Bu küre tam bir küre iken, yani kesilmeden önce tamamının alanı, yüzey alanından bahsediyoruz. Yani şu sarı bölgelerden bahsediyoruz. Biz tam ortadan ikiye böldüğümüze göre o zaman bu alanı da ikiye bölmüş olduk. Dolayısıyla şuradaki alan yetmiş iki pi santimetre kare, şuradaki alanımız da arkadaşlar yetmiş iki pi santimetre kare. Hangi alan? Sarı alanlar. Yalnız küpü kestiğimiz zaman, hani karpuzu kestiğiniz zaman bir de kırmızı bölge oluşuyor. Oranda alanı bulmamız gerekiyor. O oluşan kırmızı bölge de arkadaşlar bir dairedir. Küpün yarıçapı altı olduğuna göre şu alanı da bulmamız gerekiyor bizim. Buradaki daire alanda pi r kareden otuz altı pi çıkıyor. Dolayısıyla oluşan toplam yüzey alanımız yetmiş iki pi artı otuz altı pi'den yüz sekiz pi santimetre kare olur. Çok güzel bir soru. Dikkat edin bu sorulara arkadaşlar. Basit ama dikkatli olmanız gereken sorular bunlar. Evet. Düz bir masanın üstünde yarıçapı on santimetre olan yarıçap. Şu an merkez olduğunu düşünelim biz. Yarıçap onmuş. Şöyle şurası ondur.
Şuraya O noktası diyelim arkadaşlar. Evet. Küre biçimindeki bir karpuz durmaktadır. Karpuz masa düzlemine paralel ve on altı santimetre uzaklıktan bir bıçak darbesiyle kesiliyor. Hani karpuzun kapağı vardır ya, böyle kapağını keseriz. Şuradan kapak kesmişler, öyle düşünelim. Tabii şurası on altı santimetre arkadaşlar. Düzlemine paralel ve masadan on altı santimetre. Pardon, pardon, çünkü masa düzlemi şurası. Biliyorum on altı ondan nasıl daha büyük oldu dik kenar diye. Burada bir dik üçgen oluşacak. Ben de ona bakıyorum niye böyle oldu diye. Evet. Şuraya on altı santimetre. Yani dolayısıyla şurası yarıçaptır ondur. Şurası altı santimetredir. Şurası da şuradaki e, turuncu renkli olan dairenin yarıçapı da arkadaşlar sekiz santimetre olmuş olur ki bizden kesit alanını istiyor. Yani oluşan turuncu renkli dairenin alanını istiyor. Yarıçap sekiz olduğu için alanımız arkadaşlar altmış dört pi çıktı. Dikkat ettiğiniz gibi arkadaşlar küre soruları gayet net bir şekilde hemen çıkıyor. Yeter ki ne istediğini ne sorduğunu iyi bilelim arkadaşlar. Evet. Taban yarıçapı on iki santimetre olan silindirik bir kabın <clears throat> şöyle bir silindirimiz var. Şöyle çizelim şeklimizi. Taban yarıçapımız on iki. Şurası on iki. <clears throat> Pardon. İçinde bir miktar su vardır. Kabın içine bir miktar su var. Artık ne kadar su olduğunu biz bilmiyoruz arkadaşlar. Bu sorularda zaten o e, kaç miktar olduğu çok önemli değil. Şimdi sorunun devamına dikkat edin. Kabın içine yarıçapı bir nokta iki santimetre olan küre şeklinde bilyelerden atılınca, bilyelerden atılınca kaç tane, beş tane, on tane, kaç tane bilye olduğunu bilmiyoruz. Oraya dikkat edin. Suyun seviyesi altı santimetre yükseliyor. Yani şu kadar yükseliyor. Şuraya altı santimetre diyelim. Şu kadar yükseliyor. Önceki seviyesi şuydu. Şimdiki seviyesi bu oldu. Yani şuradaki kırmızıyla boyadığım bu da bir silindir arkadaşlar. Buradaki hacim içer, bu suyun içine atılan kürelerin hacimlerine eşittir. Onu söylemek istiyor. Çünkü sen ne kadar hacmi ne kadar olan bir katı cisim atarsan suyun içerisine, suyun hacmi o kadar artmış olur. Yani suyun hacmi artmaz da o kadar yükselmiş olur arkadaşlar. Şimdi şunu bir silindir gibi kabul edelim. Şunun taban yarıçapı on iki santimetredir. Hemen hacmini bulalım. Hacim eşittir pi çarpı r kare, yani on ikinin karesi yüz kırk dört çarpı yükseklik altı. Bu suyun yükselen hacmi. Peki suyun yükselen hacmi neye eşittir dedik? İçerisine atılan maddelerin hacmine eşittir. Peki içerisine ne atılıyor?
Yarıçapı bir nokta iki santimetre olan kürelerden kaç tane atılıyor onu bilmiyoruz. Zaten onu soruyor soru bizden arkadaşlar. X tane atıldığını farz edelim. Peki bir kürenin hacmi dört bölü üç çarpı pi çarpı r küp. Yani bir nokta ikinin küpü. Hatta onu şöyle yazalım. on iki bölü onun küpü arkadaşlar. Ama bundan kaç tane atıldığını bilmiyoruz. Bizden onu soruyor. Yani on tane ise on tane kürenin hacmi eşittir buradaki yükselen suyun hacmine. yirmi tane ise yirmi tanesinin hacmi eşittir suyun yüksekliğine. Olay o, mantık o. Şimdi devam edelim biz sorumuzu çözmeye arkadaşlar. Şuradaki pi'leri hemen bir atalım, bunlardan kurtulalım arkadaşlar. Şu yüz kırk dört var, burada dört var. Bunu da bölelim. Burası otuz altı olsun. Yani küçültebildiğimiz kadar küçültelim arkadaşlar. Şu üç ile de altıyı çarpalım. otuz altı çarpı üç ile altıyı çarptığımız zaman arkadaşlar on sekiz olur. Eşittir x çarpı şu on ikinin küpü olur. Ben şöyle on iki çarpı on iki çarpı on iki bölü on çarpı on çarpı on yazıyorum. Ben on ikinin küpünü almayla uğraşamam arkadaşlar. otuz altıyı şöyle bir tane on ikiye bölelim. Burada on üç olsun. Şu on ikiyi de şuradaki bir tane üçe bölelim. Şuradaki dört olsun. Sadeleştirmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Kalsın şu bindir şu üçünün çarpımı. Şu on sekiz ile çarpalım. on sekiz çarpı bin eşittir dört çarpı on iki çarpı x. Şöyle çarpmayalım ki rahat sadeleştirelim arkadaşlar. altıya bölelim üç. on ikiyi altıya bölelim iki. dört çarpı iki sekiz yapıyor. bini sekize böldüğümüz zaman arkadaşlar yüz yirmi beş olur. üç ile çarptığımız zaman da üç yüz yetmiş beş çıkar x. Demek ki üç yüz yetmiş beş tane bilye atarsak bu şekilde suyun yüksekliği altı santimetre artıyor arkadaşlar. Hemen geçiyoruz. Son örneğimiz arkadaşlar. Bunu da çözdüğümüz zaman küreyi de bitirmiş oluyoruz. Dolayısıyla bütün katı cisimlerin videolarını bitirmiş oluyoruz. Mutlaka izleyin. beş tane video çekmiş olduk katı cisimlerle ilgili. Bunları izlediğiniz zaman birinci ve ikinci sınavda çıkan soruların kaçmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Yarıçapı altı santimetre, yüksekliği sekiz santimetre olan şekildeki dik dairesel koni. Koninin şöyle yarıçapının altı santimetre olduğunu söylemiş bize. Yüksekliğinin de şu yükseklik, koninin yüksekliğinden bahsediyoruz. Şu maviyle çizdiğimiz yüksekliğinde sekiz santimetre olduğunu söylemiş. Evet. Koninin içine diyor konulabilecek en büyük kürenin hacmi kaç santimetre küptür? Evet, kürenin hacmini istiyor bizden. Kürenin merkezinin şurası olduğunu farz edelim. Hani çemberlere teğet doğrular falan vardı ya, biz çemberin merkezinden hemen teğete dikmeye indiriyorduk. Aynı mantık.
Bu da aynı mantıktır. Bu da üç boyutlu aynı mantıktır. Öyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın şurası kürenin yarıçapıdır. Buna R diyelim. Zaten bize R lazım. R'yi bulacağız. Şunun tamamına biz sekiz demiştik. Şurası sekiz eksi R'dir. Onu da yazalım. Evet. Bakın hani iki tane teğet uzunluğu birbirine eşit değil mi? Öyle de düşünebilirsiniz. Şurada altı, şurada sekiz, şurada ondur arkadaşlar. Şu kenarın tamamı da on çıkıyor. Şu altı ise şu da altıdır. Çünkü iki tane teğet gibi düşünün bunu çemberlerden. Aynı zamanda merkezden teğet noktasına bir yarıçap çizdiğimizde dik oluyordu. Bu da R'dir. E şu altı ise şu da dörttür. Bitti. Bakın. Şuradaki üçgen ile büyük üçgen benzerdir. Mesela şu açıyı alfa derseniz büyük üçgene göre alfanın gördüğü kenar altı. Yani üç K'lı kenarı görüyor. Hani üç K, dört K, beş K üçgenidir ya. üç K'yı görüyor alfa. E benzerlik olduğuna göre küçük üçgende de alfa üç K'yı görür. Dolayısıyla buradaki R de üç çıkar ya da benzerlik yaparsınız. R bölü altı, bunun gördüğü dört, işte bu açının gördüğü sekiz falan vesaire. Bunlara girebilirsiniz. Dolayısıyla kürenin hacmi artık bulunabilir. Yarıçapı üç bulduk. Hacim eşittir dört bölü üç çarpı pi çarpı R küp. R'yi de üç bulduğumuz için yirmi yedi. Böldüğümüz zaman da arkadaşlar dokuz çarpı dörtten otuz altı pi santimetre küp çıktığını gördük arkadaşlar hep birlikte. Evet, dersimizi dinlediniz. Teşekkürler. Hepinize kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum.